At denize dertler boğulsun, dert kaldırmaktan omuzun yorulsun. Biri gider kahir yeme, bini gel al sana besleme. Üç deme, bes deme, olup hayat kara perde gel de yeme. Sele anlayayım yol tapım özü için, Kur'an hakkı için güzel bir şeydi. Harmanlığa harman kalmak, reçetemde rızla yazmak. Hikaye aramak, tapsın bana dermanım. Yaramam, başka işe yaramam. Gülegende gilem hep yananam, sönmürem hep yanaram. Döndükçe dönerem, yeri geli severem, yeri geli yığlaram. Nenemin hacatı yeri geli babam olsa hakkı diyerem. Giyerem beyaz kefeni yanlışlara mesiyerem. Giyerem torbaya daldım, içinden aldım. İki tütün kırdım arasına sardım. Her kuvala ettim yardım. Yandı bir nefes aldım, laneti uzattım, selleştikçe ben daldım. Kahir çekmedikçe ben istemedim kimseden yardım.
Yine bir masaya oturdum, gülmedi şans. Kafanı yor gene yaz. Parayı bulamadım ama yine bitmedi haz. Kafanı yor gene yaz. Çözümü çok kolay, hadi ona gerçeği bas. Kafanı yor hadi yaz. Yine bir sıraya girersem yok sana pas. Kafanı yor hadi yaz. Tamam, cebimde yeteri kadar param var. Sabırsız davranıyorum evet, çünkü zaman dar. Kanalı değiştir bir dakika, kimde kumanda? Aşkta kazanman gerekmez, kaybediyorsan hep kumarda. Ha, yoldan yeni geldim, içecek bir şey ver ve içerken konuşurum ben, alınma sakın bir şeyden. Gördüğüm her bireyden bir parça problem. Geçmişe salto atarken bir adım önümde Trump. Hayatı onunla paylaş, ha, hem de hiç sevmeden, karşılık beklemeden, kimseyi iplemeden. Üzülmek oynanan poker kadar gereksiz. Elimde son bir kozum var ama joker kadar değersiz. Ben hala umutluyum, değişecek kafalar bir şekilde. Olana kadar yok savaştan çekilmek. Hikaye anlatırken gerçeğe değinmek. Umut verir, sebepsiz isteriz bazen sevinmek. Eskimiş sorunlardan ayıkla kendini. Onlar saldırıp bozmak isterler dengeni. Sen denginden gayrı hiçbir aşıkla atışma. Yoksa aşındırır ruhunu girdiğin çatışman. Yine bir masaya oturdum, gülmedi şans. Kafanı yor gene yaz. Parayı bulamadım ama yine bitmedi haz. Kafanı yor gene yaz. Çözümü çok kolay, hadi ona gerçeği bas. Kafanı yor hadi yaz. Yine bir sıraya girersem yok sana pas. Kafanı yor hadi yaz. Yine bir masaya oturdum, gülmedi şans. Kafanı yor gene yaz. Parayı bulamadım ama yine bitmedi haz. Kafanı yor gene yaz. Çözümü çok kolay, hadi ona gerçeği bas. Kafanı yor hadi yaz. Yine bir sıraya girersem yok sana pas. Kafanı yor hadi yaz.